Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte matematik sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık çalışması yapacağız ve sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bu kısımda bazı ifadelerimiz var. Başına doğruysa D, yanlışsa Y yazıyoruz. bire baktık. En büyük iki basamaklı asal sayı doksan dokuzdur demiş. Arkadaşlar, asal sayılar birden ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmez. doksan dokuza baktığımızda üçe bölünüyor, dokuza bölünüyor, on bire, otuz üçe, bakın bir sürü sayıya bölünüyor. Dolayısıyla doksan dokuz asal sayı değildir. Unutmuyorsunuz, en büyük iki basamaklı asal sayı doksan yedidir. Dolayısıyla ifademiz yanlış oldu. Geçiyoruz ikiye. Bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir. Evet, ifademiz doğru. Bir örnek verelim. Mesela altının bölenleri bir, iki, üç bir de kendisi. Yani altı. Aynı zamanda altının çarpanları da yine bir, iki, üç ve altıdır. Dolayısıyla bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir diyoruz. üçe bakalım. yirmi sekiz bin yüz elli sayısı ona kalansız olarak bölünebilir. Evet, sondaki sayıya bakıyorsunuz sıfır. Dolayısıyla arkadaşlar bu ona kalansız olarak bölünebilecektir. İfademiz doğrudur. dörde baktık. En küçük asal sayı ikidir demiş. Evet, en küçük asal sayı ikidir. Asla aklınızdan çıkarmayın. Bir asal sayı değildir. iki en küçük asal sayıdır. Ayrıca ikiden başka çift olan asal sayı da yoktur. Bakın son ifade çok tehlikeli. Boş küme arkadaşlar bu şekilde gösterilmez. Ya bu şekilde gösterirsiniz, içine bir şey yazmazsınız ya da arkadaşlar bunu yaparsınız, olay biter. Fakat bu gösterim boş kümenin gösterimi değildir. Asla unutmayın, sınavda çıkma ihtimali çok çok yüksek bir ifade. Ne diyoruz? Yanlış diyoruz ve diğer kısma geçiyoruz. Evet, burada bazı üslü ifadelerimiz var. Ne yapacağız? Bunların sonuçlarını bulacağız. Birinci örneğe baktık. üçün ikinci kuvveti. Asla üç çarpı iki altı demiyoruz. Bu ne anlama geliyor? iki tane üçü yaz ve çarp. Bakın iki tane üçü yazdım. Bunları çarpıyorum. üç kere üç sonucumuz dokuz olacaktır. ikinin üçüncü kuvveti. Ne yapıyorum? üç tane iki yazıyorum. bir, iki, üç. Bunları çarpıyorum. iki çarpı iki dört. dört çarpı iki sonucumuz sekiz olacaktır. ikinin birinci kuvveti kendisidir. Değil mi arkadaşlar? ikidir. birin ikinci kuvveti. birin birinci kuvveti, ikinci kuvveti, onuncu kuvveti fark etmez. birin arkadaşlar kuvvetleri yine bir olacaktır. Yani iki artı bir diyorum. Sonucumuz üç olarak bulunmuş oluyor. Diğerine baktık. doksan dokuzun birinci kuvveti ne olacaktır? Kendisi olacaktır. Yani cevabımız doksan dokuz.
birin yüzüncü kuvveti fark eder mi? Etmez. yüz tane biri yan yana yazdıktan sonra çarpsak da yine sonucu bir olarak buluruz değil mi? Son örneğe baktık. Bunun da aklınızda bulunmasında fayda var. Sıfır dışındaki sayıların sıfırıncı kuvveti birdir gençler. Yani yedi üssü sıfır birdir veya beşin sıfırıncı kuvveti, onun sıfırıncı kuvveti fark etmez. Yine sonuç kaç çıkacaktır? bir çıkacaktır. Bunu da unutmuyorsunuz. Evet, geldik çoktan seçmeli sorularımıza. Birincisine baktık. Bir işlem verilmiş, bunun sonucu hangisidir diye bizlere sorulmuş. Bu tip sorularda eğer varsa parantez içine odaklanacaksınız. Eğer yoksa sırada üslü ifadeler var. Ardından bölmeyi ve çarpma yapacaksınız. Unutmuyoruz, işlem önceliği çok çok önemli. En sona neyi bırakacağız? Toplamayı ve çıkarmayı bırakacağız. Bakın burada üslü ifadeler var. Gelin bunları bulalım. ikinin üçüncü kuvveti ne yapıyorum? üç tane iki yazıyorum ve bunları çarpıyorum. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki burası sekizmiş. Aynı şekilde üçün ikinci kuvveti. iki tane üçü yazdım ve çarpıyorum. üç kere üç dokuz. Bunları bulduk. Şimdi gençler bu sekizi bulduktan sonra beşe toplayamazsınız. Çünkü burada bir çarpma işlemi var. Ne yapacaksınız? İşlem önceliğinden dolayı bunları kendi arasında çarpacaksınız. beş kere üç bakın burası on beş olarak bulunacak. Hemen devamında on sekizi çıkaramazsınız. Çünkü burada bölme var. Burasını bulmuştuk. dokuzdu bu zaten değil mi? üçün ikinci kuvveti dokuzdu. on sekizi dokuza bölersek burayı da iki olarak bulmuş oluruz. Hemen düzenliyorum. Şunu bulmuştuk zaten. Kaçtı? sekizdi. sekiz diyorum artı. Devamında bakın burayı on beş bulmuştuk. on beş diyorum. Eksi son kısmı da iki olarak bulmuştuk. Evet, sonucumuz sekiz, on beş daha yirmi üç, iki çıktı yirmi bir. Yani D seçeneği. Geçiyoruz ikiye. Aşağıdaki sayılardan hangisi altı ile kalansız olarak bölünebilir? Unutmuyorsunuz, bir sayının altı ile kalansız olarak bölünebilmesi için hem ikiye hem de üçe kalansız olarak bölünebilmesi lazım. Bir sayı gençler ikiye bölünüyorsa çift olmak zorundadır değil mi? Dolayısıyla doksan üçe bakmaya gerek yok. Çünkü bu tek sayı. Bunu uçurduk. Bakın şimdi seksen sekiz çift mi? Evet çift. yetmiş sekiz çift. yüz çift. Bunların hepsi ikiye bölünür. Problem yok. Peki üçe bölünürler mi? Ne yapacağız? Bu sayıda bulunan rakamları toplayacağız. üçün katıysa evet bu üçe bölünür diyeceğiz. Bakıyoruz tek tek. sekiz artı sekiz kaç çıktı? on altı. üçün katı mı? Değil. O zaman bu da gitti. yüze bakalım. bir artı sıfır artı sıfır. Kaç çıktı? bir. üçün katı mı? Değil. Bu da aynı şekilde gitti. Fakat yetmiş sekize baktığımızda yedi artı sekiz kaç çıkıyor? on beş çıkıyor. Yani üçün katı olduğunu gördük mü? Evet gördük. üçün katı tamamdır. Aynı zamanda sekiz de bitti. Yani çift bir sayı. Dolayısıyla ikiye de bölünüyor. Her şeyi sağladı. Cevabımız C olacaktır. yetmiş sekiz altıya kalansız olarak bölünebilir.
Devam ediyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının iki katı kadar kitap okuyan bir öğrenci yüz elli sayfalık kitabı dört günde bitiriyor. Buna göre öğrenci ilk gün kaç sayfa kitap okumuştur? Bu tip sorularda ne yapıyoruz? A B C gibi veya kutucuk gibi değerler veriyoruz. Oradan da sonuca ulaşıyoruz. Arkadaşlar bu öğrenci kitabı dört günde bitirmişti. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Kural ne? Her gün bir önceki günün iki katı kadar kitap okuyacak. Mesela birinci gün A sayfa kitap okuduysa ikinci gün iki katı yani iki A. Sonraki gün yine iki katı. iki çarpı iki dört yani dört A. Bir daha iki ile çarptığımızda son gün sekiz A sayfa kitap okuduğunu söyleyebiliriz. Yani toplayalım bunları. Bir tane A, iki tane A daha, üç tane A, dört tane A daha, yedi tane A yaptı. sekiz tane A daha, on beş tane A yaptı. Bu öğrenci on beş A sayfa kitap okudu. Toplam kaç sayfa bu kitap? yüz elli sayfa. Yani on beş A eşittir yüz elli diyebiliriz. O zaman bir tane A'yı bulmak için ne yaparız? yüz elliyi on beşe bölmek gerekir değil mi? yüz elli bölü on beşten A'yı on olarak buluruz. Bu zaten bizim birinci gün okuduğumuz sayfa sayısı. Bize ne soruluyor? İlk gün kaç sayfa kitap okuduğu soruluyor. Cevabımız A olacaktır. Yani arkadaşlar A kaçtır? ondur. A seçeneği. Diğer sorumuza baktık. Bir eşitlik verilmiş. Bu eşitlikte x artı y kaçtır diye bizlere sorulmuş. Ne yapıyoruz? Parantez dışındaki bu katsayıyı parantezin içine dağıtıyoruz arkadaşlar. Yani öncelikle beşi x ile çarpacağız. Ardından üç ile çarpacağız. Bunları toplayacağız değil mi? Hadi yapalım. beş çarpı x diyorum. Arada artı var. Artı beş çarpı ne diyeceğiz? üç diyeceğiz. Bu ne eşitmiş? Bakın sağ tarafa eşitmiş. Yani beş çarpı sekiz artı y çarpı üçe eşitmiş. Sol tarafta beş çarpı x var. Sağ tarafta beş çarpı sekizi görüyorsunuz. beşe beş, o zaman x'e sekiz diyoruz. Bakın doğrudan x'i bulduk. X eşittir sekiz. Aynı mantıkla beş çarpı üç y çarpı üç. üçe üç, o zaman y'ye ne kaldı? beş olmak kaldı. Y'de ne olacaktır? beş olacaktır. Y eşittir beş diyorum. Bize x artı y sorulmuştu. X artı y eşittir sekiz artı beşten on üç olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği. Gelsin beşinci sorumuz. sekiz bin yüz yirmi dört sayısı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? bire baktık, dört ile kalansız olarak bölünebilir demiş. dört ile kalansız bölünme kuralı neydi? Son iki sayıya bakıyorduk. Bu sayı dördün katıysa bizim sayımız dört ile kalansız olarak bölünebiliyordu. yirmi dört dördün katı mı? Evet, dördün katı. altı kere dört yirmi dört. Bakın altı katı. Dolayısıyla sekiz bin yüz yirmi dört sayısı dört ile kalansız olarak bölünebilir. ikiye baktık. beş ile bölümünden kalan dörttür demiş. Unutmuyorsunuz, beş ile kalansız bölünme kuralı neydi? Son sayı sıfır veya beş olacaktı. Fakat buradaki son sayıya bakıyorum dört.
Arkadaşlar sondaki sayı beşten küçükse doğrudan kalan bu diyebilirsiniz. Pratik bir çözümdür. Bakın dört beşten küçük mü? Evet küçük. O zaman pratik olarak şunu söylüyoruz. beş ile bölümünden kalan dörttür. Bitti. İfademiz doğru. Son ifadeye bakalım. iki ve üç ile kalansız olarak bölünebilir. iki ile bölünebiliyor mu? Evet bölünebiliyor. dört ile bitiyor. Yani bu sayı çift. iki ile alakalı problem yok. üç ile kalansız bölünebiliyor mu? Bakacağız. Tüm sayıları topluyoruz. sekiz artı bir artı iki artı dört diyorum. Bakın sonuç ne geldi? dokuz, iki daha on bir, dört daha on beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on beş üçün katı. Dolayısıyla bu sayı hem iki ile hem de üç ile kalansız olarak bölünebilir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. altıya bakalım. beş K L sayısı üç ve beş ile kalansız olarak bölünebiliyormuş. Buna göre K sayısı en çok kaç olabilir diye bizlere soruluyor. Şimdi bu sayı bir kere beş ile kalansız olarak bölünebiliyorsa sondaki sayı yani L sıfır veya beş olabilir. Başka bir ihtimal var mı? Yok. O zaman bu iki ihtimali de yazıyorum. Bakın birinci ihtimal şu. beş K sıfır. Sona sıfır yazdım çünkü beş ile kalansız olarak bölünebiliyormuş. İkinci ihtimal arkadaşlar beş K L gördüğüm yere beş yazıyorum. Yine aynı şekilde beş ile kalansız olarak bölündüğünü rahatlıkla söyleyebiliyorum. Geçiyoruz üçe. üç ile kalansız bölünme kuralı neydi? Buradaki sayıların toplamı üçün katı olacaktı. beş sıfır daha beş. üçün katı olması için K ne olabilir arkadaşlar? bir olabilir. Bakın bir beş daha altı, sıfır daha altı. altı üçün katı. Bundan sonra üç arttıralım. dört de olur. Bakın beş dört daha dokuz, üçün katı. Aynı şekilde yedi verebiliriz değil mi? yedi beş daha on iki yine üçün katı. Gördüğünüz gibi üç ile kalansız olarak da bölünebilir. Yani K sayısı bir oluyor, dört oluyor, yedi oluyor. Fakat acele etmeyeceğiz. Çünkü burada alabileceği farklı değerler olabilir. beş beş daha on. Ben K'ye iki verebilirim. Bakın beş, beş daha on, iki daha on iki. üçün katı uygun. Başka beş verebilirim. Bakın isterseniz beş, beş daha on, beş daha on beş. Yine üçün katı. üç daha arttırdım sekiz. beş, sekiz daha on üç, beş daha on sekiz. Bakın yine üçün katı oldu. Gördüğünüz gibi K iki, beş ve sekiz de olabiliyor. En çok kaç olabilir diye sorulmuştu. O zaman tabii ki sekizi seçiyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Dikkatli olmanız gereken bir soruydu. Devam edelim. Geldik soru yediye. yirmi sekiz sayısının doğal sayı çarpanlarından kaç tanesi rakamdır? Yine çok sevilen bir sınav soru tipi, çıkar mı çıkar. Ne yapıyoruz? yirmi sekiz sayısının doğal sayı çarpanlarını tek tek buluyoruz. Biz yirmi sekizi nasıl yazabiliriz? bir çarpı yirmi sekiz şeklinde yazabiliriz. Başka iki çarpı on dört diyebiliriz. üç çarpı bir şey olmaz.
dört çarpı yedi diyebilirsiniz. beş çarpı bir şey olmaz. altı çarpı olmaz. yedi çarpı dört olur. Fakat gördüğünüz gibi aynısı oldu. Yer değiştirdi. Bu tip bir durumla karşılaştıktan sonra devam etmeye gerek yok. Bunları sallayın. Evet, şimdi arkadaşlar burada gördüklerimizin hepsi bunun çarpanları. Yani bir, iki, dört, yedi, on dört, yirmi sekiz. Kaç tanesi rakamdır diyor. Rakamlar sıfırdan başlar, dokuzda biter. Dolayısıyla bakın bir var değil mi rakam olarak? iki var, dört var ve yedi var. Fakat on dört ile yirmi sekiz rakam değil. Dolayısıyla kaç tanesini alacağız? Tabii ki dört tanesini alacağız. Cevabımız C olacaktır. sekize baktık. Bazı sayılar verilmiş. Kaç tanesi asal sayıdır diye sorulmuş. Hatırlayalım. Asal sayı neydi? Birden ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardı. Ve asla aklımızdan çıkarmayacaktık. En küçük asal sayı iki idi. Dolayısıyla bir asal sayı değildir. iki ile başlıyoruz. dört asal sayı mı? Tabii ki değil gençler. Bakın şimdi dördün bölenleri bir, iki ve dört. Bakın bir ve dörtten başka iki diye böleni var. Dolayısıyla bu asal sayı olmaz. Aynı şekilde altı. bir var, iki var, üç var, altı var değil mi? Bakın bir ve altı dışında bölenleri var. Asal sayı olmaz. yedi asal sayı çünkü sadece bir ve yedi böleni var. Bunun dışında böleni yok. on bir asal sayı, on dokuz asal sayı, yine bunların bir ve kendisinden başka böleni olmadığını söyleyebiliriz. Dikkatli oluyoruz, otuz dokuz asal sayı değil. Neden değil hocam? Çünkü otuz dokuzun bölenleri bir, başka üç, başka on üç, başka bir de kendisi otuz dokuz. Gördüğünüz gibi bir ve otuz dokuz dışında üç ve on üç şeklinde bölenleri var. Bu yüzden asal sayı olmaz. kırk bir asal sayıdır. birden ve kırk birden başka hiçbir sayıya bölünmez. Kaç tanesi asal oldu? iki, yedi, on bir, on dokuz, kırk bir. Gördüğünüz gibi beş tanesi asal. Cevabımız C seçeneği olacak. Soru dokuz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden fazladır? Ne yapacağız? Tek tek bulacağız. Hemen çizgimizi çektik. En küçük asal sayı olan iki ile başladık. on ikiyi ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. O zaman on ikinin asal çarpanları iki ve üçtür. Geçiyoruz kırk ikiye. Çizgiyi çektik. ikiye böldüm yirmi bir. ikiye bölünmüyor, üçe geçtim. üçe böldüm yedi. yediye böldüm bir. O zaman kırk ikinin asal çarpanları iki, üç ve yedi diyebilirim. elliye baktık. ikiye bölüyorum yirmi beş. ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Burada iki tane beş olması ayrı ayrı iki tane asal çarpan olduğu anlamına gelmiyor. Ne yapacaksınız? iki tane veya üç tane olan sayıları hesaba katmayacaksınız. Yani diyeceksiniz ki ellinin asal çarpanları iki ve beştir. Yazalım iki ve beş.
elli altıya baktım. ikiye böldüm yirmi sekiz, ikiye böldüm on dört, ikiye böldüm yedi, yediye böldüm bir. Bakın iki ve yedi dışında bunun asal çarpanı yok. Yani iki ve yedi. Kaç tane asal çarpanı var? iki. Kaç tane var? iki. Aynı şekilde iki tane asal çarpanı var. Fakat kırk ikinin üç tane asal çarpanı var. Gördüğünüz gibi diğerlerinden daha fazla. Bu yüzden cevabımız B olacaktır. Soru on. on iki ve otuz sayılarının tüm ortak bölenleri hangi seçenekte verilmiştir? Arkadaşlar bu sayıların bölenlerini tek tek bulacaksınız. Ortak olanları belirleyeceksiniz. Hemen bulalım. on ikinin bölenleri bir var, iki var, üç var, dört var, beş on ikiyi kalansız olarak bölmez, altı var. Bundan sonra zaten kendisi on iki var. Geçiyorum otuza. bir ile başlıyoruz. biri unutmayacağız. iki bölünür. Değil mi arkadaşlar? otuz ikiye kalansız olarak bölünecektir. üç aynı şekilde otuzu kalansız olarak bölecektir. dört bölmez. beş böler. altı kalır. Aynı şekilde altı bölebilir. yedi, sekiz, dokuz bölmez. on, on beş bir de otuz kendisi. Ortak olanlar bir, başka iki var, başka üç var. Bakın dört yok, dördü almayacağız. beş de ortak değil, bu da gitti. altı ortak, on iki, on, on beş veya otuz ortak değil. Yani ortak bölenleri bir, iki, üç ve altı olacaktır. dört tane ortak böleni var. Cevabımız B seçeneği. Geçiyoruz on bire. Şekilde bir çarpan ağacı verilmiş. Buna göre P artı R kaçtır diye bizlere sorulmuş. Çok basit bir mantığı var. Bu kollardaki sayıları çarptığımızda üstteki sayıyı bize verecek. Bakın şimdi on beş ne demekmiş? R ile beşin çarpımıymış. Yani ben R ile beşi çarptığımda on beşi buluyormuşum. Kaç kere beş on beş? Tabii ki üç. O zaman R üç olacaktır. Aynı mantıkla iki ile on beşi çarptığımızda neyi verecek bize? P'yi verecek. iki çarpı on beş kaçtır? otuzdur. Yani buradan P'yi de otuz olarak bulursunuz. P artı R sorulmuştu. Hemen bulalım. P artı R eşittir P otuz. R de arkadaşlar üç. Demek ki bunların toplamı otuz üç olacaktır. Cevabımız B seçeneği. Soru on iki. Ece'nin yaşı Ada'nın yaşının iki katından iki fazladır. Ece ve Ada'nın yaşları toplamı elli olduğuna göre Ece kaç yaşındadır? Bunu da kutucuk yöntemiyle çözelim. Yazalım. Ece var, bir de kim var? Ada var değil mi? Bakın ne diyor? Ece'nin yaşı Ada'nın yaşının iki katından iki fazla diyor. Biz Ada'nın yaşına kutu dersek arkadaşlar Ece'nin yaşı bunun iki katı ne olacaktır? iki kutu olacaktır. Bir de bakın ne diyordu? iki fazla diyordu. O zaman iki kutu artı iki diyebiliriz. Devam ediyorum. Bunların yaşları toplamı elliymiş. E toplayalım. Ece'nin yaşı iki tane kutu artı iki oldu. Ada'nın yaşı bir tane kutu. Bunları topladığımızda elliyi buluyormuşuz. iki tane kutu burada. Bir de burada üç tane kutu yaptı. üç tane kutuyu iki ile topluyorum. Sonuç elli oluyor. Hangi sayıyı iki ile toplarsam elli olur? E tabii ki kırk sekiz. O zaman üç tane kutu ne olacaktır? kırk sekiz olacaktır gençler. Bakın kırk sekiz, iki daha elli.
üç tane kutu kırk sekiz ise bir tane kutu kaçtır? kırk sekiz bölü üçtür değil mi? Yani on altıdır. Evet, bir tane kutuyu bulduk. Ada kaç yaşındaymış? on altı yaşındaymış. Fakat bize Ada sorulmuyor. Kim soruluyor? Ece soruluyor. Ece neydi? iki kutu artı iki idi. Onu da şuraya yazalım. Ece diyorum eşittir iki kutu artı iki. Bir kutu neydi? on altı idi. O zaman iki tane kutu on altı artı on altı olarak düşünülebilir. Artı iki diyorum. otuz iki, iki daha Ece otuz dört yaşında olur. Cevabımız D olacaktır. Devam edelim. Geldik on üçüncü soruya. Ankara otogarından İstanbul'a on beş dakikada, İzmir'e ise yirmi beş dakikada bir otobüs kalkıyormuş. İstanbul'a ve İzmir'e giden otobüsler ilk kez saat sekizde birlikte hareket etmişler. Bunu unutmuyoruz. Ne diyor bize? Buna göre bir sonraki birlikte yola çıkacakları saat kaçtır? Şimdi gençler Ankara otogarından İstanbul'a ve İzmir'e otobüsler var. İstanbul'a on beş dakikada, İzmir'e ise her yirmi beş dakikada bir otobüs kalkıyor. Bu otobüsler ilk olarak sekizde birlikte yola çıkmışlar. Ne soruluyor? Bir sonra birlikte yola çıkacakları saat kaçtır? Ne diyeceğiz? Bu saat hem on beşin hem de yirmi beşin ortak katı olması lazım diyeceğiz. Bakalım on beşin katlarına. on beş ile başlıyorum. otuz olabilir değil mi? üç katı kırk beş, dört katı altmış, yetmiş beş, doksan diye devam eder. yirmi beşin katları ise yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz diye devam edecektir. Şöyle baktığımızda on beşin ve yirmi beşin ilk olarak buluşabilecekleri sayı hangisi? Tabii ki yetmiş beş. O zaman şunu söylüyoruz. Bu otobüsler en az yetmiş beş dakikada bir beraberce yola çıkabilirler. Bu ne demek oluyor? Bakın bunu altmış dakika artı on beş dakika olarak görebilirsiniz. Yani bu bir saat on beş dakikadır. İlk olarak saat sekizde bunlar beraberce yola çıkmışlardı. O zaman bir sonraki saat ne olacak? bir saat on beş dakika sonra olacak. bir saat sonra dokuz. on beş daha eklerseniz sıfır dokuz on beş olarak cevap bulmuş olursunuz. Cevabımız A seçeneği. Soru on dört. Evet, bundan sonraki sorularımız kümelerden. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi küme belirtir? Bazı tatlı çeşitleri demiş. Arkadaşlar belli mi hangi tatlılar oldukları? Belli değil. O zaman küme belirtmez. İlk dört rakam. Bakın cevap verebiliyorum. Dolayısıyla küme belirtir diyeceğiz. En şık ayakkabılar kişiden kişiye değişir. O zaman küme belirtmeyecektir. K harfiyle başlayan aylar. Kasım. Yine aynı şekilde küme belirtir diyorum. Cevabımız iki, yani C seçeneği oluyor. Geçiyoruz soru on beşe. Matematik sözcüğünün harflerin oluşturduğu kümede kaç eleman bulunur? Yine çıkma ihtimali yüksek olan soru tiplerinden biri. Bu kümenin adı A olsun.
Bu tip sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı harfleri bir kez daha yazmıyoruz. Bakın M'yi yazdım, A'yı yazdım, T'yi yazdım, E'yi yazdım. M'yi bir kez daha yazmıyorum çünkü yazmıştım. M'yi uçurdunuz. A kullandık mı? Kullandık. Bu da gitti. T'yi de yazmıştık. Bu da gitti. Devamında İ'yi yazıyorum ve K'yi yazıyorum. Gördüğünüz gibi kaç tane eleman var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Cevabımız D olacaktır. A kümesi altı elemanlı bir kümedir. Son sorumuza geçiyoruz. Güzel bir soruyla final yapıyoruz. X ve Y kümeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar bire baktığımızda X birleşim Y'nin eleman sayısı on bir diyor. Birleşim sorulduysa gördüğünüz elemanlar birleşim kümesinin elemanlarıdır. Ne yapmayacaksınız? Kesişim kümesindeki elemanları birden fazla saymayacaksınız. Yani A ve B'yi bir kez sayıyoruz, iki diyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane eleman var. Cevap on bir değil dokuz olmalıdır. bir gitti. ikiye baktık. Y kümesinin eleman sayısı beştir diyor. Bakalım bir, iki, üç, A var dört, B var beş. Evet, beş tane elemanı var. X kesişim Y kümesinin, bu kesişim demektir, eleman sayısı iki diyor. Evet, A ve B olmak üzere iki tane elemanı var. Bu ifade de doğru. Cevabımız iki ve üç, yani C seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte matematik sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık çalışması yaptık ve sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Diğer yazılı hazırlık çalışmasında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.